Hani dönmeyecektin?
Hani dönmeyecektin? Hani?
Muğlakta kalmış yüreğim. Biliyorum çaresiz olduğunu.
Ama Sana.
Ama imdadım sana. Ne yapacağımı ben bile bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Zihnimde binlerce soru işaretleri. Soruları sormaya bile çekiniyorum. Yapamıyorum.
Yapamıyorum.
Duraksıyorum.
Bu mu imkansızlığın içinde dövünmek? Bu mu çıkmaz sokak? Bu mu kimsesizlik? Bu mu onca kalabalığın tam ortasında yalnızlaşmak? Evet, sorgularım çelme takıyor gözü yaşlı duygularıma. Söylenecek o kadar çok şey varken bense susuyorum. Susmalar çözülmüş gibi. Ama değil, hiçbir şey durduramıyor beni. Durduramıyor.
Hani dönmeyecektin? Hani? Ne oldu da özlemin ağır bastı yüreğinde? Ne oldu bak, anlatmaya cesaretin bile yok. Sadece susuyorsun ben gibi. Susmanın ne anlamı var? Lal kesilmiş gibisin, suskunsun.
Suskunsun.
Biriktirdiğin duygularını ifade et, hadi. Görmüyor musun sabırsızlığımı? Artık dinleme sırası bende.
Ben de.
Geri dönüşünün nedenini senden dinlemek istiyorum.
Evet, bekliyorum.
Evet, bekliyorum. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Azizcan, Azizcan.
Ve mavili gece şiirlensin güzel yürekler.